Dostlarım, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Mazotumuz yarım depoya yakın mazot var. Yeter. Yetmese de öbür haritaya girer girmez zaten petrol ofisi var, oradan alırız. O yüzden kendi konuşma sesim var. Oyunun sesi yok. O da çok kötü olmuştu. O yüzden tekrar çekmek zorunda kaldım. Şimdi burayı bir önceki bölümde de zor geçtik zaten. Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Snowrunner'dayız. Dostlarım, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Allah nice sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlara diyorum ve oyuna geçiyoruz şimdi dostlar. Şimdi şöyle bir kamyonum var. Bu kamyonla bir daha önceki bölümlerde bir iki yük taşımıştım Pasifik. Güzel bir araba. 6x6, sürekli diferansiyel kilidi aktif. Long tomruk yükledik. Karşı haritaya gideceğiz. İki seferlik bir görevdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tane. Ben şunu götürdüm kendim. Şimdi bizim bunu buradan teslim aldık. Buradan diğer haritaya geçeceğiz. Diğer haritadan da teslimatımızı yapacağız. Geri doğru geliyoruz. Çok durduk ya. Yer çamur, araba bayağı bir gömülmüş. Mazotumuz yarım depoya yakın mazot var. Yeter. Yetmese de öbür haritaya girer girmez zaten petrol ofisi var, oradan alırız. Benzinlikten. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar inşallah bayramınız güzel geçiyordur. Bugün bayramın ikinci günü, saat öğleden sonra 2. Ben anca video çekebiliyorum. Çünkü çalışıyorum. Ben biliyorsunuz gerçek hayatta otobüs şoförüyüm. Ve şoförün bayramı, cumartesi, pazarı yok maalesef. O yüzden bayramın birinci günü direksiyon salladık abi. İkinci günü geldik, burada direksiyon sallıyoruz. Eğer yetiştirebilirsem bugün bir otobüs videosu çekip onu da yarın yayınlamayı düşünüyorum. Bayramda iki tane bayram şekeri yapıştırmış oluruz. Yani lastikleri olabildiğince çamurda daha iyi tutunan lastik seçmeye çalıştım. Yemedi. İşte bu motor seçeneklerinde o iki tane daha motor seçeneği aktif olsa, onu takmış olsak arabaya, buralarda hiç bayılmayacağız.
Yardırıp çıkacak buradan. Mod kullanmıyoruz. Yavaş. Bir tane yedek lastiğimiz var ama herhangi bir yedek parça ve yakıt yedeğimiz yok. Şimdi geçen bölümü yani iki tane long tomruk görevimiz vardı ya bu bölümde. Onun bir tanesini yaptım. Aslında onu çekmiştim. Fakat şeyin masaüstü sesini kapatmışım. Açmayı unutmuşum daha doğrusu. O yüzden kendi konuşma sesim var. Oyunun sesi yok. O da çok kötü olmuştu. O yüzden tekrar çekmek zorunda kaldım. Şimdi burayı bir önceki bölümde de zor geçtik zaten. Sağdan gitsem veya soldan gitmeliyim. Burayı vinçleyeceğiz abi. Yani hiç erkeklik yapmaya gerek yok. Vinçleye vinçleye çıkacağız. Yani abi arabaya da hak vermek lazım. Yani şuraya bakın. Kamyonun kendi tekerlekleri, Dorse'nin kendi tekerlekleri komple çamura gömülmüş durumda ve yine de ilerlemeye çalışıyor. Çırpınıyor yani. İki tane sağlı sollu hava filtremiz var. Görüyorsunuz. Bunlar da kaput seviyesinde olduğu için pek fazla derin sulara giremiyoruz. Çünkü hava filtresine su doluyor. Hava filtresine su dolarsa ne olur? Araba çalışmaz. Niye çalışmaz? Araba hava alacağı yerine su alır. Bu sefer havayla yakıtı karıştıramaz. Yakıtla suyu karıştırır. Bu oğlum halatla da gitmiyor lan bu. Ne yapacağız şimdi ya? Şu yerdeki ağaçlara takılıyor arkadaşlar. Bunu sık sıkla karşılaşıyoruz. Yani hadi oğlum be. Üzme beni be. Üzme beni be. Olmaz. Direğe doğru kayıyoruz. Direğe doğru kaymak istemiyoruz. Çünkü direğe oturursak bir daha zor kalkarız oradan. Yani bu tarafa doğru açılalım. İşte yarım depoya indi. Hemen hemen. Bu oyunun en büyük sorunlarından bir tanesi yakıt. Haritalarda çok az benzin istasyonu var.
Bir önceki bölümde karşı haritaya geçtim. 21 litre yakıtım kalmıştı. Karşı haritayı da ilk defa keşfediyoruz. Köşeyi döndüm. Karşıma benzin istasyonu çıktı. Eğer benzin istasyonu çıkmasaydı bir daha bu haritaya gel. Buradan bir yakıt tankeri satın al. Oraya git, bunun yakıtını doldur. Devam et. Hep külfet. Siz oraları izlemiyorsunuz ama benim saatlerimi alıyor. Öbür haritada garaj keşfettik. O çok güzel oldu. Orada da bir garajımız var artık. Bu haritayı bayağı oynarız ya. Harita güzel harita, bakma. Karlı haritalara şu anlık bayağı bir ara verdik. Yaz geldi artık. Biraz çamurla boğuşalım. Evet abi. 430 beygirlik Pasifik kamyonumuz. Yani buraya anca bu şekilde çıkabilirdik. Yani arabayı da fazla üzmemek lazım. Abi araba çok kaba ve çok güzel duruyor. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gider böyle arabalar. Bir de şu oyundaki araba sesleri var ya, birebir olsa. Ya tadından yenmez. Ya bu oyundan vazgeçmem arkadaşlar. Bak, isterse hiç izlenmesin. İsterse var ya sadece bir görüntüleme alsın. Ben izleyeyim sadece. Hiç sıkıntı yok. Bu oyundan vazgeçmeyeceğim yani. Garajım burası. Zaten bak buraya getirdim. Şu madene indirdim arkadaşlar şeyi. Hatta Dorse burada duruyor halen daha. Bu madene indirdim. Bir önceki şeyi. Tomruğu. 21 litre kalmıştı ki şurayı bir döndüm, karşıma benzin istasyonu çıktı. Bir önce bölümde, yani size çekemediğim bölümde. Yani var ya, dünyalar benim oldu ya. Dayı fulle. Burada sıkıntı yok. Yakıt ucuz. Burada aha. Nasıl battı lan öyle? Burada garaj keşfettiğimizde çok güzel oldu. Buradaki görevler için bir daha bir önceki haritadan buraya gelmeye gerek kalmayacak. Burada garajımız var zaten. Ha, şey kapalı ya. Harita değiştirdik ya. 6x6'yı kapatmışız.
Buradaki görevlerde de burada garajımız olduğu için çok rahat istediğimiz aracı, ekipmanı tedarik edebiliriz. 15-20 ton var mıdır bu yük? Bence vardır. Oo, bakın hemen burası gömüldü. Hava filtresi de su alıyor dedi. Bayağı da derinmiş. Aldık. Hadi küveylan. Oha, oha. Doktor bu ne? Uf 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 uf. Ha, içi de böyle bahaneyle. Bunun iç mekan kalitesi ETS gibi olsa var ya, müthiş olur. Burada da bir kule var sanırım. Kule mi? Eğer öyle bir şey varsa tam yolun ortasında vites düşürt abi. Tam yolun ortasında düşürt vitesi. Eğer burası kule ise burayı da açarız ya. Evet. Burası da kule. Burayı da açalım.
Burayı açtı. Şurayı yine açmadı. Hiçbir işimize yaramadı. Neyse, görevler açıldı en azından. Şimdi bu araba bizim bu haritada birinci arabamız. Araba güzel. Yavaş ama en azından hakkını veriyor. Belki ilerleyen bölümlerde seviye atladıkça bunun donanım kilitleri de açılır. Motor olsun, şanzıman olsun, süspansiyon olsun, tekerlek olsun. Bu arabayı yapılandırdık mı? Bu araba bizim başımıza döke döke yeter. Hey maşallah küheylan benim be. Bak tam işte yokuşun ortasında vites küçültüyor ya. Bir de vites küçültürken duruyor ya. Çıldıracağım ya. Eyvah eyvah. Şimdi biz bir önceki bölümden buradan sola döndüm ben. Şimdi düz gitmem gerekiyor ve düz full bataklık. Al. Ben buradan soldan gittim bir önceki bölümde. Vallahi olabildiğince kaçak oynayacağım arkadaşlar. Ha, az bir şey bataklıkmış ya.
Sanırım tamam. Burası bir çiftlik. Mısırları kurutmuş öküz oğlu öküz. Şöyle sert bir zeminde duralım. Nerede abi ya? Burası abi körü körüne gitmek o kadar kötü bir şey ki. Yani şurada bu ince bir yol var. Buradan gitsem nereye gittiği belli değil. Buradan buraya gidiyor sanırım. Buradan gitsem nereye gittiği belli değil. Yani en mantıklısı burası gibi görünüyor. Bu arada da etrafa bakıyorum. Yine bir şey görürsek, yakıt tankeri gibi bir şey görürsek depoyu da fulleriz. Çünkü şu dakikadan sonra nereye ve neyle karşılaşacağımız belli değil. Ya bilinmeyene gidiyoruz. Burayı atlatayım, bir harita kontrolü yapacağım ama durmuşken yapalım. Tamam abi. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Bu yolu izlemek zorundayız. Aha. Ne oldu oğlum düz yolda giderken? Hayret, durmadan vites küçülttü.
Şimdi burası da bir tomrukçu galiba. Eğer burayı keşfetmiş olsaydım, bakalım ya, muhtemelen tomruk. Evet. Burası da bir tomrukçu. Burayı keşfetmiş olsaydım zamanında buradan alırdım, buraya bırakırdım. Şimdi soldan gideceğiz. Yani şu anlık öyle görünüyor. Çünkü bu yol oraya çıkacak gibi. Yağmur mu yağıyor? Yağmur da başladı. Bu bizim için hiç iyi değil. Zaten bataklığa dönmüş yol. Bir de yağmur yağdığı zaman hep de yumuşuyor. Hepten çamur oluyor. Balçık oluyor ya. Aha, bu buradan geçer mi lan? Çıkmıyor ki geçsin. Hadi. Aferin Küheylan. Oha oha oha. Yolun ortasında ağacın ne işi var ya? Hava hepten kapandı. Eyvah eyvah. Nerelere düştük ya? Eyvah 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 eyvah. Oh. Ha burası girişten belli. Burası sıkıntılı bir yer ve etrafta adam akıllı bir ağaç yok. Batarsak sıkıntı olabilir. Böyle mümkün olduğu kadar sağdan sağdan gidelim.
Evet, bir parça keşfettik mesela. Bunu neymiş bakalım. İnternasyonel Translar'ın 4070A'nın bir motor seviyesi açıldı mesela arkadaşlar. İnternasyonel aracının motoru açıldı. Mesela o arabayı aldığım zaman ikinci motor seçeneği aktif hale geldi. Bunu keşfettik. Bunu keşfetseydik keşke. Yol çok kötü arkadaşlar. Yol inanılmaz kötü. Eyvah. Hadi be, hadi be Küheylan'ım be. Sen harikasın. No, başka bir araba olsa burada devrilmişti. Ya şimdi harita açık olmadığı için arkadaşlar belki daha bir kısa yolu var. Ama harita simsiyah olduğu için göremiyorum. İşte kendimiz aça aça gidiyoruz. Böyle yollardan gidiyoruz yani. Yapacak bir şeyim yok. Ben de istemem bu yollardan gitmeyi ama yani 170 litre mazotumuz kaldı. Daha nasıl gideceğiz? Ne kadar gidebileceğiz? Bilgim yok. Yakıt mazot yeter mi? Yetmez mi? Gündüze çevirmeyeceğim. Hiç gece oynamadık bu oyunu. Farları yaktım. Oğlum düşsene bire ya. Yemiyor işte. Hani fazla belli olmuyor böyle ama arkadaşlar şu şeyden bayağı dik burası. Halat atabileceğim bir yer var mı? Fazla yakıt harcamak istemiyorum.
Bir harita kontrol daha, tamam. Buradan sonra oradayız. Bakın muhtemelen buradan gelseydim, eski yoldan gelseydim şuradan yandan geçip buradan buraya gelebilirmişim. Ama bilemiyorsun işte abi. Harita açıldıkça görebiliyorum oraları. Yavaş. Arkadaşlar hava hepten karardı. Şimdi şurada bir harita kontrolü daha yapacağım. Taktığım ilave ışıklar bayağı işimize yaradı şu anlık. Şimdi ben buraya getirdim. Getireceğim daha doğrusu. Babuş buradan getirelim buraya ya. Yol çok çamur. Bir de yağmur yağdı demin. Hepten bataklık oldu ya. Balçık oldu. İkiyle niye dönüyor? At bire işte be mübarek ya. Hadi az kaldı hadi. Bunlar niye açmamışım ben? Açalım, şekil olsun. Bakalım iki sefere kaç para verecek? Vallahi kaç paraya anlaştım hiç bilmiyorum. Unuttum vallahi ya. Yani tahmin ettiğim gibi sanırım burası bir petrol kuyusu.
Çünkü bayağı silolar falan var. Bakın bu sağ tarafta da bir görev var. Ufak bir dorse. Onu da bir yere götüreceğiz sanırım. Hadi abi, hadi abi, hadi. Oh. 9600 dolar. İyi, güzel. Güzel. Evet. Bunu da bitirdik. Arkadaşlar bu bölümümüzün daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.